Söyle bakalım, insanlar kaça ayrılır?
Üçe ayrılır insanlar abi.
E saysana evladım.
Ha. Abi dışarıda boş laf salatası yapma. Sadece sorulan sorulara cevap ver dediler de.
Allah Allah. Sen say evladım, say.
İnsanlar üçe ayrılır abi. Sayı sayabilenler, sayı sayamayanlar.
Evet, üçüncüsü kim? Hmm, anladım. Bak Can, bunu temizlik işlerinde kullanın. Ama sakın, sakın muhasebecinin yanına yaklaşmasın, tamam? Hadi. Söyle bakalım, şu karşı pencereden uçak girdi diyelim. Nasıl kaçıp kurtulursun?
Anahtar deliğinden kaçarım abi.
O nasıl oluyor la?
Abi o uçak bu pencereden nasıl sığdıysa ben de anahtar deliğinden öyle sığarım abi.
<laughs> Sen şöyle yanıma gel bakayım. Bundan sonra sağ kolum sensin, gel. Git diğer adamı getir.
Emredersin patron.
Sen ne işe yararsın?
Efendim, kartımı takdim edeyim. Ben kiralık katilim. Param alır, avıma çıkarım.
Mesela örnek göster. En son kimi öldürdün sen?
Son kurbanım sen olacaksın.
Patron!
Eğer beni öldürebilseydin seni işe alırdım. Ama başarısızsın. Ben de başarısızları asla affetmem. Can, bunu yetenek yarışmasına götürün. kırk beş dakika gösteri yapsın ve üç hayırla uğurlansın.
Yürü!
Söyle bakalım, ekip arkadaşı aradığımızı nereden öğrendin?
Gazete ilanında öğrendim abi.
Ne gazetesi lan? Ulan siz ilanı gazeteye mi verdiniz?
Patron sen söylemiştin ya en hızlı şekilde adam bulun diye.
La havle. Ver bakalım şu gazeteyi, ver. Organize suç örgütü Amir Holding'e eli kolu uzun, gerektiğinde gözünü kırpmadan adam vurabilecek hırsız, yan kesici ve seri katil eleman aranıyor. Gazeteye ilan veren arkadaş kimse bizi bu durumdan da o kurtarsın şimdi. Ne yapacağız?
Ne yapıyoruz patron?
Ne mi yapıyoruz? Erkekliğin onda dokuzunu yapacağız. Kaçanın anası ağlamaz.